Evet. Merhaba arkadaşlar. Karantina günleri nasıl geçiyor? Umarım iyi geçiyordur. Zor süreçlerden geçiyoruz. Şimdi son zamanlarda online platformu çok duyuyorsunuz. Gerek öğrencilerimden, piyasada ya da benim paylaşımlarımdan görüyorsunuz. Şimdi o nedir ne değildir? Özetle anlatayım arkadaşlar. Şimdi 2 yıldır zaten eğitim danışmanlık şirketim vardı ve bununla beraber Gann Teknik Çizim eğitimleri veriyorduk ve 2 yıldır her ay Gann Teknik Çizim sınıflarımız açıldı. Tamamen bana ait olan bir ders programıyla, hiçbir kitapta olmayan bir istatistiksel fiyat yöntemiyle birlikte sosyal medyada bir düşünce farklılığı yarattık. Artık fiyatlara emalarla değil, açılarla, derecelerle, döngülerle bakılır oldu. Şimdi bu süreç devam ederken aynı zamanda bir de beraberinde yazılımsal süreç gelişti. Ve bu yazılım artık büyüdü, büyüdü, büyüdü. MQL4'e sığacak duruma gelmedi. Ve biz de Ağustos ayından bu yana sunucu üzerinde, yapay zeka makineleri üzerinde bunu tabanı kurduk. Ve şu anda son noktalarına doğru geliyoruz. Şimdi bu süreç devam ederken, ders anlatma süreci devam ederken ben Crystal Box seminerleri verdim biliyorsunuz. Adana'da oldu, İstanbul'da oldu, İzmir'de oldu ve çok güzel verim aldık. Ki sosyal medyada yine Instagram'da, Twitter'da, YouTube'da göstermişim. Şimdi şunun farkına vardım. Makine destekli trade etmeyle manuel çizim arasında verim olarak çok fazla artış oluyor. Tamam, manuel çizim gayet güzel. Hesaplamalar yapıyoruz. Ama hızlı değişen piyasa içerisinde makinenin desteğiyle beraber var olan karlarımız daha da fazla artıyor. Bu yüzden zaten Future Trend şu anda bir 100 arkadaşım kullanıyordu. Zaten kafamda da bir 144 kişi kontenjanı vardı ki herkes biliyor. Süreci artık online içerisinde, yani artık benden bağımsız, MQL4'ten bağımsız adres satırına girip, web siteme girip ders alan arkadaşlarımın kullanabileceği bir platform haline getirdik. Neden ders alan arkadaşlarım? Arkadaşlar, ders içerisinde trade edebilme becerisini arttırıyoruz. Mum nedir? Destek nedir? Direnç nedir? Ve online platformu kullanabilmek için işte box nedir? Kutulama nedir? Fiyatın kutu içerisindeki davranışı nedir? Nasıl ölçülür? Bunları öğretiyoruz. Ve bunlar elle çiziliyor, elle görülüyor, piyasa tanınıyor, trade etme becerisi günden güne ilerliyor ve benim istatistiksel modellemem, dinamikleri elle görülüyor. Bu süreç bitmeden Makine tek başına yararlı olmaz. Bu sürecin teknik çizimin, elle yapılan çizimin başarılı bir şekilde bitmesi gerekir. Yüzlerce çizimin olması gerekir. Ve bunun sonunda zaten benim kontrolümde işte ortalama her ay 25 kişilik sınıflarda yaptık. Ve şuna bir deneme grubu olarak online platformun MetaTrader 4 erişimini açtım. Sunucudan MetaTrader 4 erişimini açtım ve şunu gördük. Demo hesaplarda, gerçek hesaplarda öncesi ve sonrası Crystal Box hani şunu yaptı 3-4 arkadaşım. Beni Twitter'dan takip etti, karlar elde etti. İşte Dursun Hocam, Büşra, pek çok arkadaşım, Anıl, pek çok arkadaşım sonra dersi aldı. Dersi alıp kar elde etti. Crystal Box'ı aldı. Crystal Box'ı alıp kar elde etti ve online platformu şu an 6 aylık data API erişimini aldılar. Şunu gördüm. Daha da üste çıkarılabiliyor. Hani trade etme becerisi bir üst mertebeye kadar çıkartılıyor. Online platform bu arkadaşlar. Peki online platform içerisinde neler var? Derste çizdiğimiz, elle hesapladığımız 52 box, 144 box, 36 box, 9 box, bunların hepsini makine öğrenmesi destekli biçimde gösteriyor, anlatıyor, yorumluyor fiyatı. Bu arada şimdi 52 box diye bir şey yok Gann teorisinde. 52 box benim hesaplamam. 144 box benim hesaplamam. 36 box benim hesaplamam. 9 keza. Şöyle düşünülmeye başladı. Gann teorisinde böyle hesaplamalar var. Tamamen yıllar içerisinde oluşturduğum fiyat modellemesi. Zaten modellemeyi de ben oluşturduğum için makineyle birlikte performansı insanın elde ettiği performanstan kat kat yukarıya kadar çıkartabildik. Ki Twitter'dan görüyorsunuz. Ve bunun artık bir üst daha modeli olan Hayyam Box'ı yaptık. Olasılık istatistik hesaplaması çok daha fazla ve Hayyam üçgeni sınırlarını en son petrolde gördük. Petrolün 20 derece kırılımıyla beraber aşağılara kadar, yani 9 dolarlara kadar göstermesini açık net gördük. Pek çok kaos durumunda piyasayı nasıl yorumladığını gördük. Bunun dışında yine makine öğrenmesi olan alış ama bak burası daha fazla alış gelebilecek bir bant aralığı. Bunları yorumlayan yerler var. Şu an yok. Devam ediyoruz. Çalışmalar devam ediyor. Bir tarama listesi olacak. Yani bu borsa marketinde işte tek tıkla hangilerinde 144 box koşullar oluşmuş, hangilerinde 36 box koşullar oluşmuş. Bunlara ulaşabileceğiz.
Şu anda unuttuğum şeyler de olabilir. Future Trend'in bu online erişiminin yanı sıra bir de şu an yine temel modülünde hazırladığımız bir asistan olacak. Bu asistan zaman içerisinde sizi tanıyacak. Trade etme alışkanlıklarını tanıyacak. Marjinizi nasıl kullandığını ve bildirim gönderecek. İşte riskli marjin kullanıyorsun. Kar etme oranını, zarar etme oranını. Asistanla birlikte tüm aylık kazançlarını, kayıplarını, neden olduğunu, işte yatırımcı profili nasıl, agresif mi, uysal mı, yoksa atak mı, bunların hepsini görebileceğimiz yine bir asistan olacak. Bu da farklı bir modül olacak. Şu anda aklımda ve uyguladığımız iki tane modül var. Ben anlatırken bir iki ekran görüntüsü de zaten gelecektir. Artık işte panel, kullanıcının girip oluşturduğu panel belli. İşte nasıl kullanacağı. Mobil olarak kullanılabilecek. Artık bilgisayarda şu ana kadar oluyordu. İşte bilgisayarı açmak zorunda kalıyorduk. İşte işte, toplantıda, uçakta, seyahatte, havuzda, okulda, her yerde mobil olarak ulaşabileceğiz arkadaşlar. Böylelikle zaten trende hakimsek, mobil olarak box'ı gördüğümüzde, işlem koşullarını gördüğümüzde her yerde trendi takip edebileceğiz. Bu aslında şu an anlattığım yorucu bir süreçti. Ve aslında karantina sürecinde eve kapanmamız daha da hızlı ilerlememizi sağladı. Ve şu virüsten dolayı olan kaos ortamında gerçek tick data testleriyle birlikte görebilmemizi sağladı. Zaten 2 yıldır kullandığımız bir yazılımdı. Formülün tutarlılığı, açı değişimleri BIST 30'da, Forex'te, kriptolarda çok rahatlıkla görebildik. Bununla birlikte artık bir yazılım şirketimiz oldu. Eğitim danışmanlığının yanı sıra bir de yazılım şirketi. Amacım bu yazılım şirketini hep beraber büyütelim ve daha da yeni teknolojileri kullanabilmek. Şimdilik çok daha başındayız. Bakalım süreç nasıl ilerleyecek? Beraberce göreceğiz. Online platform bu demek işte arkadaşlar. Yani online platformu kullanabilmek için ilk önce Gann teknik çizim eğitimi, asıl süreci orada yarısı, çünkü trade etme becerisi bir görmemiz lazım. Sonrasında online platform erişimi açılacak. İşte datalar, kredi kartıyla alımları hepsi benden bağımsız olarak yapılacak. Peki arkadaşlar, bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.